Koray Ergün, Türk tiyatrosunun efsane ismiydi. Maalesef hayatını kaybetti. Acı haberini evladı duyurdu. Oyuncunun ölmeden önceki son hali görenleri hayrete düşürdü. Henüz genç yaşında hastalığı yüzünden hayata veda eden sanatçının yaşadıkları ve son zamanında ailesiyle paylaştığı acıları duyanları yasa boğuyordu. Belki de birçok kişinin aklına dahi gelmiyordu. Ama o, oyunculuğuyla sevenlerinin gönlüne taht kurmayı başarmıştı. Oynadığı birçok dizi ve filmlerle tanıdığımız ve başarısıyla da akıllara kazınan oyuncunun acı haberi kısa sürede sosyal medyanın gündemine bomba gibi oturdu. Geçtiğimiz Şubat ayında maalesef sağ elinde yaşadığı uyuşukluk sebebiyle hastaneye başvuran Koray Ergün, beyninde ur tespit edilmiş ve apar topar ameliyata alınmıştı. O an operasyonu başarılı geçen oyuncu, sosyal medya hesabından sevenlerinin endişelenmemesi gerektiğini ve inşallah bu hastalığı da atlatacağını paylaşmıştı. O dönem sahnelere ara veren Ergün, bir an önce sevenleriyle tekrar buluşacağı günün hayalini kuruyordu. Elbette ki o günler kolay geçmemişti. Hastalığının haberini alır almaz büyük bir yıkım yaşayan oyuncu, bununla nasıl başa çıkarım diye zorlanıyordu. Kimseye yaşadığı acısını anlatamayan oyuncu, ameliyat sonrası elinden gelen çabayı sarf etmiş ve bir an önce sağlığına kavuşmak istemişti. Henüz altmış sekiz yaşındaydı. Belki bu birçok kişiye büyük bir yaş gibi gelebilirdi. Genç kayıplar verenler için bu ileri bir yaş sayılsa da ancak bunu bir baba kaybeden anlayabilirdi. Aslında bu yaşın çok genç olduğunu ve henüz ailesiyle geçirecek zamanının tadına varacak vakitler olduğunu bilen biriydi. Ama Koray Bey maalesef genç yaşında yaşadığı hastalık yüzünden hayatını kaybetmişti. Onu bir an bile yalnız bırakmayan evladı babasının acı haberini alır almaz hüzünlü bir paylaşım yaptı. Babamızı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. O tek benim babam değil, sizlerin de ailesinden biriydi. Acımı ifade edebilecek bir kelime bulamıyorum. Hepimizin başı sağ olsun dedi. Bizler de acılı aileye sabır dilerken Koray Ergün'e ise Allah'tan rahmet diliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.